Evet arkadaşlar, bugün düğmeye basma.
4 oynuyoruz. Arkadaşlar oyunda Mehmet Efe'den küçücük oldu.
Ya oyuna girer gelmez videoyu başlatamadık, tutmadan videoya basıyorlar. Etemülli. Ben küçüğüm. Yanındaki fare de daha çok küçüldü.
Ben nasılım arkadaşlar, ben kocamanım. Devim ben.
Evet ya. Ben şu karşıya gitmeye çalışacağım.
Küçük büyük. Mehmet Efe bir dursana orada.
Ne?
Küçük büyük olarak. Ya şöyle bir dizilelim. Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapıyorsun? Fareyim ben. Ama sen benim kadar yukarıya zıplayabiliyor musun?
Ne?
Sen bu kadar yukarıya zıplayabiliyor musun?
Hı.
Ahaha.
Sen hamster oldun.
Benim sıram oğlum. Yavaş koşarım ama daha çok zıplarım yani. Hayır, aşağıya atladım.
Kim bastı?
Pizzayı doğru eve teslim et. Lan pizzayı 91 mi istiyor? 91. Neredesin? 91. Teslim et. Bak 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 bak, tam bana köşeyi vermişler. Gel lan buraya. Ye. Pizzayı doğru eve teslim et. Ettim.
Ben niye edemedim?
Benim evimi buraya koymuşlar. E tamam, ora benim evim çünkü. Sen 10 numaralısın. Bak 10 numaralı eve vereceğim. Sen de git.
He, o mu video çekiyor?
Ya benim evimi daha en köşeye vermişler. En zor yere ben buldum. Sen de gitmişsin. En zor yere gidiyorsun.
Evet arkadaşlar ben bulamadım.
Ethem de Ethem'i bir.
Arkadaşlar ben az önce video çektiğimizi unuttum.
Arkadaşlar. Ya Ethem ne ya?
Size hediyeler var. Bende niye yok? Aa ben yeşil.
Adamı öldürüyorum. Yani kartopu savaşı. Adam Robux yatırmış ya. Öldürün şunu. Robux haini. Ya ben hamster'ım. Ben geçmiyor hamster'lık benim gücüm. Aa.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gel lan buraya, senin kafana sıkarım ona. Niye kimse ölmüyor acaba? Hamster olduğumdan gücüm mü yetmiyor? Yoksa adamı mı vuramıyor? Adam beni vuramaz ki, ben çok
Kartopu senden büyük.
doğru söylediniz.
Ölsene sen.
Ben böyle adamı çok seviyorum. Düğmeye bir kere de ben basayım. Çabuk yere.
Çabuk.
La Allah senin o zıplamalı bir şey var bana.
Ben seviniyorum. Ben deliklerden indim. İndim.
Yere oyunca ne oluyor? Yerde ne var? <laughs> İnemiyorum. İnemiyorum kuru. Aaaa! Arkadaşlar yani. Ya ne yapayım? İlk baştaydık ya. Çok önemli değil.
Ben bastım.
Uzaylılar.
Ben bastım. Yan tarafta ben varım bakın önce.
Uzaylılar siz dost değil miydiniz? Ethem'in neden burada buton baskı şeyi var? Ethem butona basmış diye Ethem de yapmış.
Aa ben gidiyorum.
İyi uçuşlar. Bir kere ben butona basacağım. Ben basayım.
Ben bastım.
Ben kim basmış?
Ben. Kaçın. Of. Deprem oldu sanki.
Ya bu sefer ben basayım ya benim resim.
Ne oluyor? Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
İyi şeyler olmuyor onu söyleyebilirim.
Aa şunlardan kaçacağız.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ben direkt yere atladım. Ya çok güzelmiş.
Aa ben de oyunu anladım ya. Öldükten sonra anladım.
Lan öyle çimenler falan. Neyse her şeyde ölürüz sonra ölmeyiz anlarız.
Evet arkadaşlar öldük ya.
Sıkıntı yok. Oğlum paramla ne alabiliyorum şimdi bakayım. Onun paramla. %10 çikolata veriyor. Açma. Yolda sana yardım etmek için arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun bitti. Şeye girdik. Sonra asitten öldük.
Evet geldim arkadaşlar.
Ve devam.
Ben fazlayım.
Ya bir durun ya. Bu oyun da çok şey. Kar toplarına dikkat et. Yukarıdan geliyorlar. Seni.
Öldüm.
Benim. Ana geri doğuyabiliyorlarmış. Buna hiç kar topu gelmez ki.
Ben öldüm.
Kafana mı geliyor ya? Ben böyle şans işlerinde değilim de ben neydi?
Ben bastım.
Ya biliyorum. Herkes kendi rengi yapmaya çalışacak bunlar herhalde, öyle bir şey mi? Evet, benim rengim en fazla olacak.
Senin rengin ne?
Benim rengim ne olduğu kimseyi bilir ben bilmem.
Arkadaşlar benim rengim mor.
Arkadaşlar benim rengim de çok kötü bir renk. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Her yere kendi boyam yapacağım. Her yeri kendi boyam yapacağım.
Geç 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 geç. Lan arkamdan yapıyorlar ya. Hadi.
Mehmet Efe bir yanıma gelir misin?
Sen neredesin? Ben şu işleri yapamıyorum.
Gelsene sen.
Boyum yetmiyor biraz.
Bak buradayım.
E tamam anne. Ben çok kim aldı onu merak ediyorum.
Gel gel ortaya gel.
Ortaya gelemem ben. Orta patlar orta. 66 saniye sonra iyice. Ha.
Ben gidiyorum.
66 saniye sonra kapanacak da ne var ki sonunda? Şöyle gıcık bir yol koymuşlar. Düşelim de gıcık kapalım diye.
Ben geçiyorum. Hiç durmadan. Geldim en sona. Geldim en sona gittim ben.
Ne var? Tam koska. <laughs> Var ya arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi siz böyle olduğuna bakmayın ya. Bu ne lan, oyun yeniden yüklendi. Arkadaşlar siz böyle olduğuna bakmayın. Ben böyle normal oyunlarda herkesi yeniyorum. Herhalde videosa gelince benim bir stresim tuttu. Zamanla alışırım ben buna. Alışırım. Alışırım ben buna. Neyse yapacak bir şey yok. Öf, hadi ya şu düğmeye bir kere de ben basayım. Bak bak kesene. Düğmenin ben para toplayayım para. 30 liraya ihtiyacım var. Of ne oldu ya? Ay vay senin.
Sıcak yerlerden kaç. Rüzgar olmaktan kaçınmıyorum.
Hayır hayır benim yerim olmasın.
Ben son anda kaçtım. Mehmet Efe!
Ay, ya fark etmedim bile.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım.
Şuraya da boşalan ne?
Mehmet Efe!
Abi ya abi ben boşalanı anlamadım.
Arkadaşlar Mehmet Efe öldü.
Boşalanda nasıl duruyorsunuz siz? Lan ben de orada gözükmüyor biliyor musun? Zaten ben de orada gözükmüyor biliyor musun? Gözükmüyor hatta. Arkadaşlar siz gördünüz değil mi?
Böyle kaldık arkadaşlar.
<coughs> Zamandır da yakışıklı durdu.
Zirveye ulaş.
Öf ya ben bunu kaç kere bitirdim bilseniz.
Kartop var.
Var ya ben bunu kaç kere bitirdim. Oy çok bitirdim hem de. Öyle böyle değil.
Öldüm.
Bunun şeyi soldan gideceğim. Lal gelemezsin ki bana topla. Kartoplar bana gelemez. Kartoplar bana gelemez. Bana gelemez. Bana gelemez. Bana gelemez. Bana gelemez. Bana gelemez. Zirveye ulaşıyorum. Arkadaşlar benim yerimde olsanız delirmez misiniz?
Ulaştım.
Benim yerimde olsanız delirmez misiniz? Arkadaşlar önümdeki durum yeri de arkadaşım. Oyna oyun olmuş.
Evet arkadaşlar. O da var bizim.
Belki onlarla da video çekeriz.
O da bizimle oynuyor.
Evet ve devam ediyoruz. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Ölürsem bu arada arkadaşlar bana bir şey demeyin.
Oha!
Ölürsem hiçbir şey anlamadım ben.
Bir şey çevriliyor bak. Bazı şeyler geliyor, onlardan kaç.
Ya ben göremedim ya. Aha bak şimdi gördüm. Gel senin. Ah!
Öldüm.
Of ben ikinciye değdim ya.
Ben de.
Yeni haritalar gelmiş bu oyuna ezbere. Yeni haritalar gelmiş ya.
Evet arkadaşlar, yeni yeni şeyler gelmiş.
Evet.
Dikkat et.
Dikkat et. Ne zaman dikkat etmeyelim ki biz?
Ben ortadayım.
Bir kere de çay kahve içtiğimiz bir şey çıksın be. İşte bu oyunda da sıkılma ihtimaliniz yok.
Duvardaki deliği bul. Lan.
Allah'ının belanı.
Oh.
Ay. Oh. Of of. No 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 no. Tam söylesene geldiğini.
Geliyor.
Ben de biliyordum böyle rahat.
Ben mi söyleyeyim?
Evet. Arkadaşlar bu arada videolarımızın hepsini izleyebilirsiniz.
Kayalardan kaçın.
Hiç küfür kullanmıyoruz. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Küfür kullanmıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu
İsterseniz küfür kullanırsak videolar, yorumları bize hatırlatın. Bir tane küfür kullandığımız bir videoyu. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ben de rahatlıkla ölebilirim.
arkadaşlar bu her videolarımızda geçerlidir arkadaşlar.
Evet.
Benim videolarımda mesela.
Ya hadi bir durun ya. Sonuna ulaş.
Evet arkadaşlar, sonunda birisi bastı.
Acaba kim basıyor? No no bak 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 işte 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 işte. Ay aga be. Lan düğmeye benim kardeşim basmış. Ben arkadaşlar benim video çekesim tuttu ya. Tüm arkadaşlarım oyun oldu. Kardeşim, arkadaşım.
Evet arkadaşlar, onlar da videoda çekmek başlıyorlar.
Evet çekiyoruz. Çekiyoruz. Çekiyoruz.
Onları da biraz sonra yanımıza çağıralım.
Ve sona ulaşan ben sonunda. Sona ulaştım. Sakin. Sakin durur muyum ben? Durur muyum ben? Sakin arkadaşlar. Aaaa! Gidemiyormuşum ya. Basın lan düğmeye. Basın. En fazla fişeği ateşle. No.
Evet arkadaşlar, onları da size gösterelim biraz sonra. O arkadaşlarımızı, Yusuf'un Mehmet Efe'nin kardeşini ve o arkadaşımızı. Mehmet Efe gel. Ben geçtim.
Nereden oldu? Nasıl oluyorsunuz siz?
Evet arkadaşlar, ben şanslıyım.
Arasında. Ya ben şuradan şunun gibi şeyler almak istiyorum. Herhangi bir paslama.
Onlar çok pahalı.
10 saniye boyunca görünmez olmak için bunu iç.
Mehmet abi buraya gelsene. Bak bir arkadaş var orada arkadaşlar, yanındaki.
Hiçbir şey anlamadım ben bu bölümden. Umurumda değil. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar. Ve son bir
Burada eğlenceye siz de gelin. Kanalımıza abone olup siz de bizimle eğlenin.
isterseniz abone olursunuz. Olmayanlar da olmayanların da gönlü razı olsun.
Hop lazer. Bizi kaldırıyor.
Ben parkurum, parkur prosuyum. Prosuyum, parkur, parkurum, prosu, prolarım, parkurum, parkurum, pro.
Hop. Aa, canım gitti. Aa. Nereden geleceği belli olmuyor.
Evet ya, göremiyorsun ki, ekranı büyütemiyorum ben de, hatta görüyorlar.
Aynen.
Ya ben de şuradan bari Roblox oynayayım.
Ekranı büyüttüm. Öldüm. Mehmet abi buraya gel.
Evet ben öldüm ya.
Bu sefer arkadaş bırakmış arkadaş.
Arkadaşlar videolarımız kısa mı söyleyebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz uzun videolar da çekeriz.
Videolarda söylüyorum.
Videolarımız kısa mı söyleyin. Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Yani uzun derseniz uzun, kısa derseniz kısa videolar çekeriz. Bizim için bir şey değişmiyor. Evet. Ethem izliyoruz.
Ethem ve ben arkadaşımız. Ben ve arkadaşım kaldık.
Oh no. Heh, şimdi gel be, şimdi gel.
Ne bu?
Geliyordu ya, variller düşüyordu.
Değil o.
O.
Hı hı.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Şu öbür tarafa gitmemeye çalışıyorum. He anladım tamam. Bak bir o tarafa bir o tarafa gidiyorsun ya. Öyle yapa yapa.
Şimdi de bu tarafa gideceğiz.
Öyle öyle sona varmaya çalışıyorum.
No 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 no. Güzel.
Ben vardım.
Hadi devam ediyoruz. Neyse anladık mı anladık. Öldük mü ölmedik. Ya ben varım. Lan Allah seni bu yeşil. Şunu yeşil yap. Şuna geç. Ya çok yanlış yaptım. Ha kırmızı. Şunu yeşil yaptım. Kırmızı kırmızı. Bak bay
Ben yapamadım ya, ben her şeyi karışık rengi yapacağım arkadaşlar.
hocam ben çok yapacağım.
Benimki olmadı hiç.
Hayır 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 kırmızı kalsın. Şurada yeşil kalsın. Devam ediyoruz. Öbür şeye geçtik. Oo bu ne? Biz geç mi kaldık ne? Bence geç kaldık. Sonra sadece bir sonucunda sadece bir köprüye güvenmiyor ve tek bu köprü kalmış. O da doğru olan köprü. Ya şans bana söylemeyin hocam. Şans benim işim değildi. Tam oynuyor. Keşke onu izleyebilseydik, size gösteririm. Bari şu paralarımla marketten bir şey alayım ya. Market neredeydi? Bunu alabilirim. Karpuz var. Bu neymiş, ne olduğunu bilmiyorum.
Evet ben de öldüm.
Paralarım. Hadi hayatta yani.
Oha, bu kadar hızlı olursa biz ne yapalım?
Ne yap, üstüne mi zıplayacağız?
Hayır.
Ya ne yap, koşacağız.
Kaçacağız evet.
Ya çok kolaymış. Al, üstten denesene be.
Ben basmışım ha. Ben basmışım.
Hayır tamam, sen basma. Sen basınca.
Çok kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Evet yani. Yukarıdan koşunca sanki daha hızlı koşuyoruz. Ha. Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz videolar var mı? Yorumlara. 7 saniye içinde var. Allah'ım.
Ya anlamadım ki. Nerede ışık var? Nerede ışık var anlayan? Ha, şurada ışık var herhalde. Zıpla. Ne olur ne olur ne olur yetiş. Yetiştik. Yetiştik. Sesim oyunu ya.
Arkadaşlar yapamadım bir türlü.
Bitiyor. Bitiyor. Ve bitti.
Evet, ışıklı nere var?
Işıklı binaların altında ışıklar var işte. Gelemedi. Lan görünmez adam. Yüzü gözüküyor sadece arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben aşağı in. Ya Doruk sen...
Dinozor.
He, o değilmiş arkadaşlar. Bir arkadaş var sandım, o değilmiş.
Ya bir buna yok yok. Buna bakmana gerek. Güzel şeyler çıkmıyordu bunun içinden hatırlıyorsam. Arkadaşlar.
Ben hariç herkes sesi oldu arkadaşlar. Ben hariç.
Evet ya. Bu ne ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz şu bölümü de yapalım.
Arkadaşlar bu son turumuz.
Ben de düştüm.
Son turumuz. Ay düştüm evet, nazar değdi. Kesinlikle nazar değdi.
Evet arkadaşlar burada bitiriyoruz videomuzu.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Son turumuz. Son turumuzu ve kaybettik.
Son turumuzu. Öldük.
Her zamanki gibi ben yine öldüm. Benim klasik anlarım. Evet, yanıma gel ve videoyu buradan kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye.